Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş tüm şiddetiyle devam ediyor. Ukrayna Kursk'taki saldırılarını sürdürüyor. Şu ana kadar bölgede yüzlerce Rus askeri esir alındı. Ancak o esirlerden bir kısmı serbest bırakıldı. Taraflar bir kez daha esir takası yaptı. Açıklama Rusya Savunma Bakanlığı'ndan geldi. Kursk'ta esir alınan yüz üç Rus askeri serbest bırakıldı. Buna karşılık yüz üç Ukraynalı askeri personel de ülkelerine döndü. Salıverilen Rus askerler şu anda Belarus'ta. Gerekli psikolojik destek ve sağlık yardımı sağlanıyor. Rusya ile Batı arasındaki anlaşmazlıksa hala dinmedi. Aksine uzun menzilli füze sorunu daha da şiddetlendi. İngiltere Başkanı Keir Starmer, A B D Başkanı Joe Biden'la görüşmüştü. A B D görüşmenin ardından uzun menzilli füze kullanımı ile ilgili politikalarının değişmediğini kaydetti. Buna rağmen Biden ve Starmer görüşmesi Rusya'yı endişelendirdi. Moskova, Ukrayna'ya Batı yapımı füzelerle Rus topraklarını vurma izni verildiğini iddia etti. Rusya Dışişleri Bakanlığı, son derece tehlikeli bir gerilimi tırmandırma politikası çok kötü sonuçlanabilir açıklamasında bulundu. Biz her türlü gelişmeye hazırız ve cevabımız pişman edici olacak denildi.